Arkadaşlar, uzun bir aradan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizinle telefon nasıl hızlandırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, böyle ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Geliştirici seçenekleri sizde olmayabilir. Olan telefonlarda hmm, yapabilirsiniz. Ben zaten göstereceğim size. Bakın, burada benim normalde şöyle oluyor arkadaşlar. Böyle kapalı hepsi. Siz şöyle yapacaksınız. Pencere animasyon ölçeğini arkadaşlar sıfır nokta beş x yapacaksınız. Geçiş animasyon ölçeğini sıfır nokta beş x yapacaksınız. Animatör süre süre ölçeğini arkadaşlar. Aynısı ki hepsini arkadaşlar sıfır virgül beş yapacaksınız. Bunları arkadaşlar sakın ikinci ekranları böyle eti seçmeyin arkadaşlar. Ben seçmiyorum zaten, öyle şey oluyor. Geçici seçeneklerin de sizde arkadaşlar açık kalması lazım. Yani şöyle olursa olmaz arkadaşlar. Açık kalması lazım. Burada evet diyecek size. Gördüğünüz gibi bakın böyle oldu. Hepsini beş yapıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar tamamlıyoruz. Geri gidiyoruz. Şöyle geri çıkıyoruz. Yapıyoruz. Ve arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Umarım videoyu sevmişsiniz. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.